Mutfağımdan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni farklı bir tarifle sizlerleyim. Cips tadında baharatlı mısır patlatacağız. Bir çay bardağı mısır, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, baharat olarak kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, zerdeçal, kırmızı pul biber. Malzemelerimiz bunlar. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Şimdi içine 2 yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. Isınmasını bekliyorum. Yağım ısındı arkadaşlar. Mısırlarımı ekliyorum. Sürekli karıştırıyorum. Ta ki patlayana kadar. Bu arada tuzumu da ilave ediyorum. Yüksek ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum. Patladığı an baharatlarımı ekleyeceğim. Gerçekten tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum sizlere. Evet, yavaş yavaş patlamaya başladı. Bu arada baharatlarımı ekliyorum. Bir tur karıştırıyorum. Hızlı bir şekilde kapağını kapatıyorum. Evet, yavaş yavaş patlamaya başlıyor. Altını kesinlikle söndürmüyoruz, kısmıyoruz. Yüksek ateşte pişiriyoruz.
Evet, yavaş yavaş patladı. Seyretmesi bile keyifli arkadaşlar. Ses kesildikten sonra altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ses kesildi. Şimdi yakından göstereyim arkadaşlar. Sade yapılanla hiçbir farkı yok. Sadece tek özelliği baharatlı olması. Az baharatlı seviyorsanız baharatını azaltabilirsiniz. Çok baharatlı seviyorsanız baharatını çoğaltabilirsiniz. Size kalmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.